Merhaba Obur. Bunu sana getirdim. Biraz moralin düzelir belki.
Teşekkür ederim becerikli. Ne, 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 bu, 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 bu benim. Ve, ve, ve en şirin hayalimi gerçekleştiriyorum. Bakın. Hmm, neredeyse tadını hissediyorum. Ay!
Hoş geldin köle.
Kö, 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 köle mi? Dur, dur, dur. Sen, sen kimsin? Ne yapıyorsun?
Hey Obur! Kendini iyi hissetmen için sana kendimi getirdim sevgili dostum. Obur? Neredesin? Hu hu Obur! Aa, bu da ne? Hey, tıpkı bir ayna gibi ama daha iyisi.
Süslü!
Obur, burada ne yapıyorsun? Aslında ben burada ne yapıyorum?
Gevezeliği kesin de çalışın.
Peki efendim.
Peki efendim.
Bu iksir Obur'a yediklerini hazmetmesinde yardımcı olacaktır. Çok garip. Şirinler ortalıkta görünmüyorlar. Çiftçi şirinler de kışt kışt. Güçlü boğduları kıracağına bana söz vermişti. Ay! Ve Şirine de boyama işini hala bitirmemiş. Herkes nereye gitti ki?
Aa, bakın her tarafım şirin çiçekleriyle doldu. İşte rüyalarımın bahçesi.
Hayır, hayır bu benim. O bak ne güzel kırdım. Hayal edemeyeceğim kadar güçlüyüm.
Ben de hayallerimi süsleyen en büyük sebzeleri yetiştiriyorum. Ne güzel değil mi?
Çekil, sıra benim.
Kristal küreye dokunur dokunmaz hepsini ele geçireceğiz. Çalıştırmak için bir sürü kölemiz olacak. <laughs>
Dur ben bakacağım.
Ben de bak Bakmaktan nefret ederim.
Ben de bakacağım.
Oradan çekilin şirinler. Obur'un hava almaya ihtiyacı var. Obur nerede? Ve bu kristal kürenin burada ne işi var?
Ee, onu ben buldum Şirin Baba. Çok şirin değil mi?
En büyük hayalinizi seyredebiliyorsunuz.
Oh, evet, hayaller önemlidir, buna katılıyorum ama çalışmadan hayallerinizi gerçekleştiremezsiniz ki. Şimdi hepinizin işinizin başına dönmen... Ay ay. Bu benim. Ha, benim bu. Ay ne güzel benim işte. <laughs> Gerçek bir lider.
Evet oluyor şirinler, dokunun dokunun.
Dur ya. Dursana be. Aa. Ne oldu?
Kahretsin. Mavi yaratık kristal küremizi düşürüp kırdı.
Şirinlere şükür.
En azından başka şirin yakalayamayacaklar.
Oo hayır, yakalayacağız. Evet. Dışarı bir küre daha yollayın hadi. Şirinler gördükleri her şeyden çok hoşlandılar. Bir küre daha arayacaklardır herhalde. <laughs>
Oh, hayır olamaz. Oh, yapmayın.
İşinize dönün köleler, çalışın.
Pekala şirinler, gündüz rüyaları sona erdi. Bir kısmınız obur ve süslü arayın, diğerleri de işinin başına. He, sen kal becerikli. <clears throat> Şu kristal küreden bir tane daha bulabilir misin diye soracaktım sana.
Aa, Şirin Baba bilmiyorum ama bulmaya çalışırım.
Güzel, sen onu ara. <laughs> Rüyalarımın gerçekleştiğini görmek için sabırsızlanıyorum.
Sanırım burada bulmuştum. Wow! Şanslı bir günümde olmalıyım. Hey, bu ses de ne? Demek buradasınız.
Aa, becerikli.
Bu mağarada ne yapıyorsunuz?
Bulduğum bu kristal küre sihirli ve ona dokununca kendimizi birden burada bulduk.
Ve burada yaşayan kötü troller bizi köle yapıp kendi yerlerinde çalışmaya zorladılar.
Hemen kaçıp bize yardım getir becerikli.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen de çalışacaksın küçük mavi yaratık. <laughs>
Ee, yardım getireceğim ben.
Kaç becerikli kaç.
Onu yakalayın. Kaçmasına izin vermeyin.
Ah, güneş ışığı.
Geri çekilin.
Aptallar, onu kaçırdınız. Şimdi diğer şirinleri uyaracak.
Ne yapabiliriz Craig?
Yapılacak tek bir şey kaldı. Beni izleyin aptal herifler, hadi.
Şirin Baba. Şirin Baba.
Harikasın becerikli, bir tane daha buldum.
Aa, hayır Şirin Baba, sakın bunu yapma.
Becerikli, ben işimi bitirince sen de bakabilirsin.
Ama Şirin Baba, bu bir tuzak.
Evet, evet. Tuzak mı?
Obur ve süslü Şirin troller tarafından bu küre yardımıyla kaçırılmış.
Sanırım hikayeyi başından anlatsan iyi olacak becerikli.
Güçlü, işte biraz daha buldum. Ha, güçlü, şimdi bırakamayız. Şirin Baba her zaman der ki asla işlerimizi yarına şirinlememeliyiz. Çünkü yarın ne olacağını... Ay! Aa!
Mükemmel. Devam edin. Bütün şirinleri yakalayıncaya kadar durmak yok. Hadi.
Na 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 na.
Gözlerime inanamıyorum. Güneşte fazla kalmaktan olmalı. Aa, bitkilerim yukarı doğru büyüyeceğine aşağı gidiyorlar. Hoppa.
Ve sonra köye doğru koşmaya başladı.
Sen şirin alarmı çal. Herkes nereye gitti?
Kayboldular.
Ha, sanırım benimle dalga geçiyorsun. <laughs> Nasıl kaybolurlar ki? <laughs> Ay.
Ya bunlar troller.
Trollerden nefret ederim. Ha?
Hey, hadi gidelim.
Ay, Şirin babayı yakaladılar.
Şöyle çek, çek şunu.
Ah, güneş ışığı. Ay.
Eh, buldum. Troller gün ışığını sevmiyorlar.
Ama şirinleri seviyorlar. Kaçalım.
Ay, kaçalım.
Hadi.
Hadi. Yukarı çıkın, daha güvende oluruz.
Şirin Baba, yer altından gelmeye devam ediyorlar. Ne yapacağız?
Bir dakika. Sanırım çaresini buldum. Eğer bu kristal küre şirinleri yer altına yolluyorsa gün ışığını da yer altına yollayabilir, değil mi?
Bizi yakaladın ama mutlu olma. Şirin Baba bizi kurtaracaktır.
Yukarıda iki arkadaşınız kaldı ve onlar da kaçamayacaklar. <laughs>
Craig, büyük kristalde yolunda gitmeyen bir şey var.
Gün ışığı! Aa!
Kaçın!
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 Hadi gelin, sanırım işe yaradı.
Ee?
Bütün çıkışları kapatın. Şirinlerin kaçmasına ya da içeri girmesine izin vermeyin.
Peki Craig, ama güneş güneş ışığı var.
Hadi hadi.
Aa, aa.
Bu taraftan Şirin Baba. Burada bir yerde olmalılar.
Ol.
Dur. Sen troll müsün yoksa şirin misin?
Troll.
Tamam. Geç.
Şirin Baba.
Şirin Baba.
Çekici biraz ödünç alabilir miyim?
Bu da ne?
Ha, bakın gün ışığı gitti.
Aa, bütün şirin kölelerimiz kaçmış.
Hayır, henüz kaçamadılar.
Ay, ne oluyor?
Yine yakaladılar.
Şirinler çabuk olun.
Koşun troller, onları yakaladık sayılır. <laughs> Hayır, hayır.
Kaçın, kaçın.
Aa, büyük kristal.
Artık işe yaramazdı zaten. Şirinler bütün sırrımızı öğrenmişlerdi. Kazmaya devam edin. Daha derinlere doğru kazacağız. Yeryüzüne bir daha asla bu kadar yaklaşmayacağız.
Aa, yine kazıyoruz.
Ve bize yardım edecek kölelerimiz de yok.
Gevezeliği kesin de işinize devam edin.
Bakın hala bir ayna olarak işe yarıyor.
Ama artık hayallerimizi göstermiyor.
Onunla yeni bir oyun icat edebiliriz. Hazır mısın güçlü?
Hazırım Şirineciğim.
İşte geliyor.
Harika. Hey, ben de oynamak istiyorum. Sıra bende. Ben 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 de.
Şirin Baba, sen de oynamak ister misin?
Hayır, yapmam gereken çok işim var. Ama siz oynayabilirsiniz. İşlerinizi bitirdikten sonra tabii ki. Hadi bakalım.
Peki Şirin Baba.
Harika. <laughs> Birazcık eğlenmek Şirin Baba'nın da hakkı, öyle değil mi sevgili Şirinlerim?
Ne komik, ne komik.